Canan'ın İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Bu güzel oyamıza fil dişilerimizi ikisinin arası 9 tane fil dişi sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. fil dişiye yeşil ipimizi bağlayarak başlıyoruz. 5 tane pırpır yapıyorum. Büyük değil. Şu boyda şöyle 5 tane pırpır yapıyorum. 5 tane pırpırımızı yaptık. Şimdi ipimi en baştaki pırpıra bağlıyorum. En baştaki pırpıra ipimi bağladım. Şimdi buraya küçük bir pırpır daha yapıyorum. Evet. Daha sonra diğer pırpırların üstüne zürafa yaparak diğer uca geçiyorum.
Sonuncuya geldim. Şimdi tekrardan ipimi en başa alıyorum. Odaklanmada bir sorun oldu. Evet, şöyle. Buraya tekrardan bir pırpır. Tekrardan zürafaların üzerine birer tane zürafa yaparak en sona geleceğiz. Bu biraz büyük oldu, küçültüyorum. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar bir pırpır daha. Böyle yaparak bitireceğiz arkadaşlar. En sona da tekrar geldim. Son olarak bir pırpır daha yapıp yaprağımı bitirdim. Evet. Şöyle elimle düzeltiyorum. Şimdi diğer ipimi takıp çiçeğimizin yapımına başlıyoruz. Yaprağımı yaptım. Sarı ipimi de iğneme taktım. Arkadaşlar bu 1, 2, 3.'ye, şuradaki üçüncüye sarı ipimi bağlıyorum. Alta iniyorum. Küçük bir pırpır yapıyoruz buraya. Tekrardan geri döndüm.
Buraya şimdi 5 tane pırpır yapacağım. Çok büyük değil, küçük küçük çiçeğimizin ortası olacak bunlar. 5 tane pırpır. Şimdi ipimi tekrardan değiştiriyorum. Çiçeğimin yapraklarını yapmaya başlayacağım. Beyaz ipimi iğneme taktım. İlk baştaki sarı pırpırın üzerine batıyorum arkadaşlar. İpimi bağlayacağım buraya. Şimdi daha sonra diğer pırpıra ipimizi keselim şuradaki fazlalığı. Buradaki diğer pırpıra geçiyorum. Arasını çok bırakmayacağım. Hepsine sırayla batıyorum. Burada şimdi sık iğneler yapacağız. Sık iğnelerimizin daha dolgun durması için bu geçtiğimiz yerden bir kere daha geçeceğiz arkadaşlar. Döndürüyorum oyamı. Tekrardan şuraya tekrardan batıyorum ki sık iğneler daha dolgun dursun. Aynı boyda yapmaya gayret ediyorum. Şöyle. Tamam, şimdi dönüyorum. Her birinin içine 7'şer tane sık iğne dolduruyorum. Hemen içine battım.
Arkadaşlar ben bunları dolduracağım. Geleceğim. Buralara batmıyoruz. 7 tane buraya doldurduktan sonra hemen bunun içine batıyoruz. Ben doldurup videoya devam edeceğim. Arkadaşlar ben beyaz ipimin sık iğnesini tamamladım. Şimdi diğer ipimi bağlayacağım. Bunların içerisine 6 ya da 7'şer tane sık iğne yaptım. 6. 7. yaptıktan sonra şuraya batmadım, ortadakine batmadım. Direkt buradaki boşluğa devam ettim. Aynı şeyi şimdi diğer ipimizle yapacağız. Tekrardan ipimi burada sarıya bağlıyorum. Sarının içine bağlıyorum. Sarıya bağladım şimdi. Bu battığımız yerlere, şuralara, bakın şöyle buralara şimdi bu rengimize tekrardan renk veriyor, şey yapıyoruz. İpimizi bağlayacağız. Büyüklüğünü ayarlayalım şöyle sık iğne olacak şekilde. Buraya geldim. Burada bir püf noktamız olacak. Şöyle buradaki yaptığımız dolguların da daha dolgun durması için bir ip bağlayacağız. İpin üstüne yapacağız yani, onu göstereceğim şimdi. Arkadaşlar sonuna kadar geldim. Şimdi elimizde aynı renkten bir ip alıyoruz. Şöyle çeviriyorum örneğimi. Şöyle ipi üstüne koyuyorum. Daha dolgun durmaları için ikisine birden şöyle bakın ipimi bağlıyorum. Tekrar şey yapayım. Göstereyim size bir dakika. Şuraya koydum. İkisine birden şimdi sık iğnemi yapacağım. En başa geldim. Evet. Kenara alın şöyle. Gene hepsinin içine 6'şer 7'şer tane olmak üzere sık iğnemi yapıyorum.
Bakın bu ipi yürütüyoruz içinde. Daha güzel dursun diye. Buraya geldiğimiz zaman bir tane daha yapalım. Buraya batmıyoruz. Direkt öbürsüne geçiyorum. Bakın şuraya. Direkt buraya geçiyorum. Sık iğneleri yapmaya devam ediyorum. Şöyle arkadaşlar sık iğneleri yapmaya devam edeceğiz. Ben yapacağım. Arkadaşlar ben örneğimi tamamladım. Çok şık, çok zarif bir oya. İp yürütmeyi unutmayın altındaki sık iğneler daha dolgun gözüksün. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.